Merhaba marketçi, hayırlı işler. Ben bugün alışveriş yapmaya geldim. Biraz sebze alabilir miyim?
Tabii.
Bana e, bir tane armut verebilir misin acaba?
Tabii. Bir, bir durun. Bir düzelteyim ya. Ters yapmışım. Alo. Evet, tamam.
Ne kadarmış armudun kilosu?
Alabilirsiniz. on lira.
Tartmadan mı veriyorsun?
Hayır, tarzı yok.
Tart nasıl ya? Bu yan taraftaki şey bu tartı değil mi?
Yok, kayboldu.
Ama marketçi bak bu bir tartı. Bunun üstüne sebzeyi koyup tartıp yan taraftaki sepetime koyman gerekiyor.
Al bakalım.
Tamam, ne kadar geldi?
on lira geldi.
Ay çok pahalıymış ama alayım bari, ne yapayım, canım çok çekmişti.
Sepetinizi alabilirsiniz.
Sepetim orada dursun. Şimdi ben e, şey yapmak istemiyorum. Elimde taşımak istemiyorum.
Mısır ister misiniz?
Olabilir. Bir tane de mısır alayım. Marketçi armudu sim- sepetime koymayacak mısın?
Aa, tamam.
Ay acemi marketçi bu, kafası çok karışmış.
Evet.
Zaten geldiğimde de çok sinirliydi. Şimdi biraz gülüyor ama herhalde ben çok güzel olduğum için gülümsüyor. Tamam hadi marketçi, bir tane de mısır verir misin bana?
İşte mısır. Dur bir tartacağım da bir bir şey yapayım.
Tartmayacak mısın?
Ya yazılar okuyayım ya.
Önce kodunu mu taratıyorsun?
Evet. Her gün tarotunu atıyorum.
Kodunu taratıyorum.
Tarotunu taratıyorum. <laughs>
<laughs> Tamam o zaman. Tamam, şimdi tart bana mısırı. Bir tane mısır istiyorum. Hayır, önce evet. Maviye sonra ne kadar geldi?
on liraya geldi.
Ay bu da mı on lira?
Evet.
Tamam, bir tane ne istesem?
Domates.
Domates istemiyorum. Salatalık istiyorum onun yerine.
Aldım.
Evet, bir tane salatalık ver bana marketçi. Ay bu nasıl marketçi ya? Gene tartmadan elinde direkt kodunu taratıyor. Beni kazıklıyor galiba. Arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz? Marketçi sanki beni kandırıyormuş gibi, pahalıya ürün satıyormuş gibi geliyor bana.
Hayır.
Beni çok zengin gördü galiba. Ne yapsam ya?
Hayır.
Of. Tamam o zaman. Tamam marketçi, bu ne kadar peki?
on lira gene.
Ay bu da on lira. Fiyatları sabitlemişler mi? Ne yapmışlar ya?
Sabitlemişler ya.
Tamam. Marketçi bana bir tane de mısır gevreği verir misin?
Mısır gevreği mi?
Evet. Bir tane.
İki tane mi?
Hayır, sadece bir tane istiyorum. Zaten sizde süt de yokmuş. Bari mısır gevreğini alayım da gideyim.
Evet.
Ama daha çok alışverişim var.
Bir iki bir şey daha mı alayım? Bana zorla eşya mı satıyorsun sen marketçi?
Evet.
Allah'ım ya, ne yapacağım ben arkadaşlar? Bu nasıl marketçi? Yardım edin bana. Ne kadar geldi?
Yine.
Gene on lira mı?
Evet.
Ay bir tane mısır gevreği aldık. Bana bir tane de hamburger verir misin? Şunu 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 istiyorum.
Hamburger mi?
Evet evet evet, çok lezzetli duruyor.
Otur. Domatese çıkıyordu az kalsın.
Ay domatesi mi düşüyordu?
Evet.
Tam yapamadın mı yoksa marketçi?
Hayır. Yapayım mı?
Tamam, yap bakalım.
Bak. Bir, bir buyunu var.
Ekmeği var, hamburger ekmeği. Ay üstü de susamlı susamlı.
Bak köfte.
Köftesi de var.
Domates.
Domates. Tekrar hamburger ekmeği. Ay ne kadar güzelmiş.
Güzel hamburgerim.
Evet, çok beğendim. Çok tatlıymış. Getir de yiyeyim onu, getir de yiyeyim.
Dur, evde ye.
Ya ben şimdi yemek istiyorum.
Dur, bir parasını yapmadım. Parasını da vereceksin bana.
Parasını vermeden yiyemez miyim? Zaten diğerlerini bana çok pahalıya sattın.
Oldu.
Ne kadar geldi?
Gene.
Gene mi on lira?
Evet.
Ay arkadaşlar, ne yapacağım bilmiyorum.
Şimdi bunu ister misiniz?
Bakayım, hayır, sandviç istemiyorum. Tamam o zaman marketçi, benim hesabımı kesebilir misin?
Muz ister misiniz?
Fişimi istiyorum.
Muz ister misiniz?
Hayır istemiyorum. Bana zorla eşya satmaya çalışıyor bu marketçi ya.
Al bakalım.
Şöyle hmm, aldım. Teşekkür ederim.
Para.
Para mı? Ay bir de para vereceğiz değil mi? Param da çıkmadı. En iyisi al bakalım kredi kartı. Ay. Ay kaç kere çektin? Ne kadar tutmuştu?
on lira çıktı.
bir, iki, üç, dört parça almışım. kırk lira tuttu. Tamam. Teşekkür ederim.
Para ister misiniz?
Para üstü mü veriyorsun kredi kartına?
Evet.
Arkadaşlar sizce alayım mı? Bence alayım. Çünkü zaten marketçi beni kandırdı değil mi? Ver bakalım.
Al bakalım.
Ay teşekkür ederim. Hem de yüz lira verdi arkadaşlar. Marketçiyi kandırdım. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.